Merhaba arkadaşlar. İncirde göz aşısı yapacağız. Göz aşısını yapacak olan arkadaşımız Ziraat Teknikeri Ömer Faruk Kiriş arkadaşımız. Evet hocam, söz sizde.
Şimdi normalde göz aşıları Nisan-Mayıs aylarında daha aktif olarak yapılmakta. Biz bugün Temmuz 1'e girmemize rağmen ağacımızın kabuk verme olasılığı ihtimali doğrultusunda göz aşısını yine yapacağız. Neden yapacağız? Bizim bulunduğumuz ortam gölgelik ortam, yani mikroklimal bir iklime sahip diyebiliriz. Nasıl yani? Oluşturulmuş bir iklim havası edasında bir bölge. Gölgelik, bir de sprinkle suladığımız bir alan olduğu için bir bahar havası sürekli hakim bir bölgemiz. O yüzden biz şimdi bu incir ağacımızda, çekirdekten yetme bir incir ağacımızda göz aşısı yapacağız. Terste göz aşısı yapacağız. Neden terste? İncir ağaçları genelde sütünü akıtan bitkiler olduğu için sütü alt taraftan akıtıp tahliye etmesini, aşının tutmama riskini ortadan kaldırmayı amaçlıyoruz. Evvela kanara açacağız. Nasıl diyoruz kanara açacağız? İncir ağaçları, onun haricinde incir gibi böyle suyu akan ceviz ağaçları falan, bu tür ağaçlarda ağlamayı yapacak bölgelerden bir kanara, yani kanama bölgesi açacağız ki ağaç buralardan kanasın, üst tarafa tazikli süt verip de gözümüzü öldürmesin. Gözü alırken evvela yaprağın sap kısmından ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra yaprağın 1,5 santim altından düz bir kesit alıyoruz. Yaprağın tekrar gözün 1-1,5 santim üstünden ise teğet geçecek şekilde, gözü alttan teğet geçecek şekilde açtığımız kesiye doğru geliyoruz. Geldik. Gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde gözü ayırdık. Önemli olan gözün altındaki odun dokunun gözle beraber kalması. Sebebi, eğer odun doku gözden düşerse gözün sürecek olan kısmı sökülmüş olur. Şimdi sırada gözü vuracağımız noktayı açmaya geldi. Bu şekilde bir kesit alıyoruz. Kesiti yukarıya doğru çekiyoruz. Ters T dediğimizin sebebi ters T şeklinde almamızdır. Bakın gördüğünüz gibi göz son derece ağaç güzel bir şekilde bize kabuk verdi. Dediğimiz olasılıkla burada hala bir gölgeli alan olduğu için, ağacın su problemi olmadığı için rahatlıkla kabuk alabildik. Şimdi önemli olan diğer bir konu ise şu kestiğimiz noktayla yarayı açtığımız noktanın birebir örtüşmesi, yani birbirine denk gelmesi. Flüem ksilem dediğimiz iletim demetlerinin birbirini karşılaması. Evet, gözü yerine yerleştiriyoruz.
Yerleştirdikten sonra bıçağımızla yara yerlerini birbirine denk getiriyoruz. Yara yerleri birbirine muntazam bir şekilde denk geldi. İkinci etapta ise yara yerlerini birbirine denk getirdikten sonra bizim bez kullanıyoruz. Neden bez kullanıyoruz? Çünkü bezde bant kullandığımız zaman bu bölge kese şeklinde kapandığı için su akmıyor. Akmadığı zaman da gözü çürütme riski ortaya çıkıyor. Bu su yürüme dönemi başladıktan sonra bant kullanmamaya çalışıyoruz. Aşı bandı ya da herhangi bir bant kullanmamaya çalışıyoruz. Sıkı bir şekilde gözümüzü sarıyoruz. Lakin gözü sarmamaya çalışıyoruz. Gözün etrafını sarıyoruz. Yukarıya aldık. Görüyorsunuz. Yukarıda gözümüzü tekrar oturtuyoruz yerine. Oturmayan kısmı varsa güzel bir şekilde sarmaya devam ediyoruz. Yara yerlerini tamamen kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kesik kalmadı. En son bağlayacağımız noktaya getiriyoruz. Bir tur daha attıralım. Bir tur daha attırdıktan sonra bağlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel, ölçülü bir aşı yapmış olduk. Allah ağız tadıyla yemeği nasip eylesin. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Amin.
Bunun kadar basit.
Arkadaşımız Ömer Kiriş, ziraat teknikeri.
Bir hafta sonra geleceğiz. Şu bıraktığımız dal parçasına dokunduğumuz zaman düşüyorsa bilin ki aşımız tutmuştur. 21 gün sonra da aşımızın sürgün verdiğini göreceğiz. Aşımız sürgün verirse aşının üst tarafından aşıya zıt istikamette bir kesit yapıyoruz. Aşımızın büyümesini sağlıyoruz. 10 gün sonra da yani yaklaşık olarak bir 21 öyle 8 gün sonra da 29-30 gün sonra bezimizi çıkartıyoruz. Aşı boylandığı zaman aşı kırılmasın diye yanına bir çubuk herek dikiyoruz. Aşımızı ona bağlayarak yukarıya doğru çıkartıyoruz. Teşekkürler.
Elinize sağlık hocam.
Ben teşekkür ettim. Herkese hayırlısıyla kullanmayı nasip etsin. Faydalı olduysak ne mutlu bize.